Türkiye asrın felaketini yaşadı. 10 ilde büyük yıkıma sebep olan depremlerde binlerce canımızı kaybettik. Depremin acısını hep birlikte yaşadık. Tüm Türkiye adeta tek yürek oldu. Gencinden yaşlısına herkes yardıma koştu. Özellikle gençler yardım konusunda hem maddi hem manevi seferber oldu.
Yardım ettik. Tabii maddi açıdan pek fazla yardım edemesek bile yardım toplama merkezlerine gidip koli taşıdık, tır doldurduk, tır gönderdik. Ben bayağı 5-6 günümü full orada harcadım. Her türlü yardım yaptık. En baştan beridir hep böyle bir felaket karşısında birleşiriz. Belki kendi aramızda ayrılırız. Bazı konularda siyaset olsun, takım olsun ayrılırız ama böyle büyük felaket olduğunda da her türlü birleşiriz.
Zaten 4 gün öncesine kadar ben oradaydım ben. Yardım arabası götürdüm. Kendim uzun yol şoförüyüm. Yani canlı olarak gördüm. Yani içim parçalandı. Sadece Türkiye değil, bütün dünya yani Türkiye'nin yanında oldu. Orada Japon'u da gördüm. Yunanistan'da gördüm, yani bütün milletten insan vardı.
Biz kongrelerdeki yardım toplama yerlerine gittik, yardımımızı verdik. Aynı zamanda arkadaşımızla kutuları kutulamaya yardım ettik. Yani biz de elimizden geleni halk olarak yapıyoruz. Tek yürek olduk, tek yumruk olduk. Tabii ki de gösterdik gücümüzü yani. Yanlarındayız sonuna kadar.
Bu çok büyük bir felaket. Yani asrın felaketi diyebiliriz. Yani tabii ki çok kötü bir duygu. Asla işte onların acısını hissedemeyiz ama empati yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Ve onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Buradan yardım göndermeye çalışıyoruz. Bu acıları hep birlikte atlatacağız.
Ülke için üzücü bir durum ama bütün Türkiye yani destek olmaya çalışıyoruz. Selçuklu Uluslararası Spor Merkezi'ne gitmiştik arkadaşımla. 2-3 gün orada yardım ettik. Evet. Maddi ve manevi olarak da gencinden yaşlısına, çocuklar bile gördüm ben orada. Herkes yardımcı olmuş.
Yaşanan depremin üzerinden günler geçti ama acısı hala ilk günkü gibi. Bu durum yeterince üzücü değilmiş gibi sosyal medyada ajitasyon ve algı yapılarak olay daha da acı hale getiriliyor.
Bildiğiniz üzere seçim yaklaşıyor. Onlarla ilgili yapılan bir provokasyon olarak görüyorum ben onları, o kadar.
Sosyal medya hem çok faydalı, aynı zamanda da çok zararlı. Yanlış adresler paylaşılabiliyor. Sırf sosyal medyada ön plana çıkmak için dalga geçilebiliyor.
Aramızda yani toplumumuzda çok kötü düşünen insanlar da var. Sebebi bunlar yani. Teyit edilmeyen bilgiler böyle oluyor bu yüzden.
Emniyet Genel Müdürlüğü sosyal medya platformlarında depreme ilişkin provokatif paylaşımlarda bulunan 475 hesap yöneticisini tespit etti. Bu kapsamda 56 kişi gözaltına alındı.